Siz kıymetli Namazgah Mahallesi seçmenlerinden bir isteğim daha var. Lütfen sizden oy istemeye gelenlere şu soruyu sorun. Bir seçmen olarak neden size oy vermeliyim? Mahalle için yapmayı düşlediğiniz neler var? Hangi vizyon ve misyon ile muhtarlığa aday oldunuz? Sizi seçtiğimizde Nisan'dan itibaren mahallemizdeki hangi konulara nasıl müdahaleleriniz olacak? Sorularını sorun ve mutlaka verilen cevapları not edin. Ve 15 yıldır bizzat yöneten veya aza olarak yönetimin bir parçası olanlara alamadığınız hizmetlerin hesabını sorun, sandıkta cezalandırın. 3 dönemde muhtar ve aza olarak aynı ekip içerisinde görev yapanlar hangi sahiplerle bir 5 yıl daha aday olmaktadır? Bir de hiçbir devlet tecrübesi olmayan bir motivasyonla aday olan arkadaşlar var. Onların kamu işleyiş aşamalarını öğreninceye kadar geçecek zamanını mahallemizin kaybetmeye tahammülü yoktur. Çare biziz, tecrübe ise tecrübe, eğitimse eğitim, hepsi bizde. Bize vereceğiniz her oy mahallemizin güzel yarınlarına verilecektir.